Merhaba arkadaşlar. Oran orantıda aritmetik ve geometrik ortalama. İlk olarak aritmetik ortalamaya bakalım. Aritmetik ortalama şudur. N tane sayının toplamının n ile bölümüne bu sayıların aritmetik ortalaması denir. Yani bize verilen x bir, x iki, x üç şeklinde ve xn şeklinde verilen n tane sayının aritmetik ortalaması A O şeklinde de gösterebiliriz. Yani aritmetik ortalama. Bu aritmetik ortalamayı şöyle buluyoruz. Buradaki sayıların hepsini topluyorsunuz. x bir, x iki, x üç, x dört şeklinde xn'e kadar topluyorsunuz. Toplam kaç tane sayı var? N tane sayı var. O halde bu sayıları n'e bölüyoruz burada. Burası ile ilgili bir özelliğimiz, o da şudur. N tane sayının aritmetik ortalaması x ise bu n tane sayının toplamı nx'tir şeklinde söyleyebiliriz burada. Yani ne demek istiyor? Bakın bu ifadenin toplam dediğimiz şey şudur. Bunların hepsini topladık ve kaç tane sayı var? N tane sayı var. O halde n'e böldüğümüzde neyi buluyorduk? Aritmetik ortalamayı buluyorduk. Aritmetik ortalaması kaçmış? X'miş. O halde biz bu toplamı nasıl bulabiliriz? Şu şekilde bulabiliriz. N ile x'i çarparak n çarpı x. O da zaten burada bize bunu söylüyor. Örneklerimize bakalım. İlk olarak birinci örneğimiz şu. dokuz, on iki ve otuz üç sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır diye sorulmuş. Aritmetik ortalama şu şekilde bulunuyor. Topluyorsunuz bütün sayıları ve sonra kaç tane varsa, yani n tane varsa, kaç tane varsa buna bölüyorsunuz. O halde yapalım. Bakın aritmetik ortalama şuna eşittir. Buradaki sayımız dokuz. Diğer sayımız on iki artı bir sonraki sayımız da otuz üç verilmiş. Bölü kaç tane sayımız var bizim? üç tane. O halde bunu üçe bölüyorsunuz. Yukarıyı toplayacak olursanız dokuz, on iki daha yirmi bir. otuz üç ile de toplarsak elli dört bulunur. O halde yukarıdaki toplam elli dörttür. Aşağıda da üç sayısı verilmiş. elli dördü üçe bölecek olursanız cevabımız ne olacaktır? on sekiz olarak bulunur bu sorunun aritmetik ortalaması. Örnek, aritmetik ortalaması on beş olan on iki tane pozitif tam sayının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Aritmetik ortalama neydi? Hemen bir daha hatırlayalım. Toplam bölü kaç tane sayı varsa ona bölüyorsunuz buradan. Peki bize diyor ki aritmetik ortalaması on beş. Yani buradaki sol taraf on beşe eşitmiş. on iki tane pozitif tam sayı, yani kaç taneymiş? on iki. O zaman altı on iki yazıyorum. Ve bu pozitif tam sayıların toplamını soruyor. Yani yukarıdaki toplam değeri soruyor. Nasıl bulurum? İçler dışlar on beş ile on ikiyi çarptığımda, yani toplam neye eşit olur o zaman? on beş çarpı on iki. Peki on beş ile de on ikiyi çarparsanız kaç olacaktır? yüz seksen olarak buluruz bu sorunun cevabını. Örnek, aritmetik ortalaması otuz olan üç tane sayıya hangi sayı eklenirse yeni aritmetik ortalama kırk olur Diye soruyor bize. Aritmetik ortalama neydi? Aritmetik ortalama şuydu. Toplam bölü ne yapıyorduk? Kaç tane sayı varsa yani n tane sayıya bölüyorduk burada. Peki bakalım aritmetik ortalaması kaçmış? otuzmuş. Yani bu sol taraf otuza eşitmiş. Kaç tane sayı? üç tane sayı diyor. O halde aşağısı üçtür. Toplam o zaman ne gelecektir buradan? Neye eşit olur? otuz ile üçü çarpacak olursanız doksan gelecektir. Yani aritmetik ortalaması otuz olan üç tane sayının toplamı nedir? doksandır. Hangi sayı eklenirse, yani doksana hangi sayı eklenirse, x eklenirse diyelim. Yeni aritmetik ortalama kırk olur diyor. O halde yeni aritmetik ortalamanın kırk olabilmesi için kaça bölmem lazım bu sefer? Normalde üç tane sayım vardı. Bir tane daha sayı eklendi. Toplam kaç sayı oldu? dört sayı oldu. Yani toplam bölü dört tane sayıya böldüğümde cevabım kaç gelecekmiş? Yeni aritmetik ortalama kırk dediği için kırk olması gerekiyormuş. Burada içler dışlar yapacak olursak doksan artı x kaça eşit olmalıdır? kırk ile dördün çarpımına, yani yüz altmışa. Peki doksanı diğer tarafa geçirecek olursam x eşittir yüz altmıştan doksanı çıkarttığımızda cevabımız kaç gelir? yetmiş olarak buluruz bu sorunun cevabını. Örnek aşağıdaki tablo bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldıkları puanların dağılımını göstermektedir. Bu sınıfın matematik sınavındaki puan ortalaması yedi bölü iki ise sınavdan dört alan kaç öğrenci vardır diyor. Bakın bize bu şekilde bir tablo verilmiş. Bu tabloda iki puanı alan öğrenci sayısı dört tane kişiymiş. üç puan alan beş kişi, dört puan alan x kişi ve beş puan alan üç kişi şeklinde veriliyor burada. iki puan alan, bakın iki, iki, iki alan dört kişi var. iki, iki, iki. Peki üç puan alan kaç kişi var? üç, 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 üç ve üç. beş kişi de üç puan almış. dörtten x tane almış. Artık kaç tane aldığını bilmiyoruz. Peki beşten de alan kaç kişiymiş? beş puan alan da üç kişiymiş. Buradaki puanların aritmetik ortalaması yedi bölü ikiymiş. O halde bunu nasıl bulurum ben? Bunların hepsini toplarım. Kaç kişi varsa da buna bölerim. yedi bölü ikiye de eşitlediğimde ne olacaktır? Sonucunu bulacaktır. Peki buradaki sayıların toplamını nasıl buluruz? iki puan alan dört öğrenci varsa toplam puan nedir? sekiz puandır. Yani aritmetik ortalama yedi bölü iki eşittir. dört ile ikiyi çarptığınızda sekiz, beş ile üçü çarptığınızda on beş, dört ile x'i çarptığınızda dört çarpı x ve beş ile üçü çarptığınızda on beş olacaktır. Toplam puanlar bunlardır. Bölü aşağısına da kaç öğrenci varsa onu yazıyoruz. iki puan olan dört öğrenci olduğu için dört öğrenci buradan geldi. beş öğrenci üç puandan geldi. dört puandan da x öğrenci geldi ve beş puandan da üç öğrenci geldi. Burayı düzenleyecek olursak yedi bölü iki yine eşittir. Yukarıdaki sayıları toplayalım. on beş, on beş daha otuz, sekiz daha otuz sekiz, otuz sekiz artı dört x var yukarıda. Bölü aşağıda da bakın dört, beş daha dokuz, üç daha on iki artı x var aşağıdaki sayılarda. Burada içler dışlar yapalım. yedi ile on iki artı x'i çarpacağım. iki ile de otuz sekiz artı dört x'i çarpacağım. İlk önce yedi ile on ikiyi çarpıyorum. seksen dört gelecektir. Artı yedi ile de x'i çarpacak olursanız yedi x olur. Eşittir. iki ile otuz sekizi çarptığımda yetmiş altı gelir. Artı iki ile de dört x'i çarptığınızda sekiz x gelecektir. yedi x'i diğer tarafa eksi olarak geçirirsem sekiz x'ten yedi x çıkarttım. X geldi. yetmiş altıyı bu tarafa geçirecek olursam da seksen dörtten yetmiş altıyı çıkarttığınızda sekiz olarak buluruz x'in cevabını. Yani buradaki bulduğumuz sekiz şuna eşittir. dört puan alan toplam sekiz kişi vardır. Bize de zaten sınavda dört alan kaç öğrenci vardır diyor. Cevabımız burada sekiz olarak buluruz bu soruyu. Örnek bir sınıftaki öğrencilerin yaş ortalaması yirmidir. Öğrenci sayısı değişmediğine göre bu sınıfın dört yıl sonraki yaş ortalaması kaçtır? Biz ortalamayı nasıl buluyorduk? Aritmetik ortalama şu şekilde bulunuyordu. Toplam bölü kaç tane kişi varsa ona bölümüyle bulunuyordu. O halde bu sınıftaki öğrencilerin demiş, öğrencilerin kaç tane olduğunu söylememiş. O zaman biz buna diyelim ki n tane öğrenci olsun bu sınıfta. Aritmetik ortalaması da kaç verilmiş? yirmi. Yani şuradaki aritmetik ortalama yirmi verilmiş. Toplamı bilmiyorum. Kaç tane öğrencim var? N tane öğrencim var. O halde benim toplamım kaç gelecektir burada? yirmi ile n'i çarptığımızda yirmi n olarak buluruz buradaki öğrencilerin yaşlarının toplamını. Öğrenci sayısı değişmediğine göre diyor. Yani yine kaç öğrenci var sınıfta? N tane öğrenci var. Bu sınıfın dört yıl sonraki yaş ortalaması kaçtır diyor. Bu sınıftaki öğrencilerin her birinin ne olması lazım? Dörder yaş artması gerekiyor. Kaç tane öğrenci vardı? N tane öğrenci vardı. Her biri dört, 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 dört artacaksa n tanesinde dört ne kadar artar? N çarpı dört kadar artar. O halde yeni toplamımız şu olur. Yani yirmi çarpı n artı dört çarpı n kadar artacaktır. Yeni toplam, yani dört yıl sonraki toplamları bölü kaç öğrenci var? Yine öğrenci sayısı değişmediği için n olacaktır. Bize diyor ki bu şekilde olursa yaş ortalaması ne olur diyor. O halde yirmi n ile dört n'i toplayacak olursanız yirmi dört n gelir. Aşağıda da n kişi vardı. N'ler birbirini götürürse yeni ortalamamız kaç olur? yirmi dört olarak buluruz burada. Örnek yedi sayının aritmetik ortalaması on dokuzdur. Bunlardan aritmetik ortalaması on beş olan üç sayı çıkarılıyor. Geriye kalan dört sayının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen yine yazalım. Aritmetik ortalama neydi? Toplam bölü kaç tane sayı varsa buna bölümüyle bulunuyordu. Peki buraya bakalım. yedi sayının demiş. Yani buradaki n tane dediğimiz kısım yediymiş. Aritmetik ortalaması on dokuz diyor. Yani burası on dokuz. Toplam o halde nasıl bulunur? Toplam on dokuz ile yediyi çarparak bulunur burada.
on dokuz ile de yediyi çarpacak olursak kenarda çarpalım. on dokuz çarpı yedi, yedi kere dokuz altmış üçün üçü altı, yedi kere bir yedi, altı daha ne olacaktır? yüz otuz üç olarak bulunur burası. Devam edelim soruya. Bunlardan aritmetik ortalaması on beş olan üç sayı çıkartılıyormuş. Yani bakın aritmetik ortalaması on beş olan yine bir toplam üç tane sayı var. Bu üç tane sayıyı ne yapacakmışız? Çıkartacakmışız. Yine içler dışlar yaptığımızda buradaki toplam kaç gelecektir? on beş çarpı üçten kırk beş. Bu kırk beş sayısı çıkartılıyormuş. Bize de geriye kalan dört sayının toplamı sorulmuş. Yani bizim buradaki normalde hepsi yedi tane sayının toplamı kaçtı? yüz otuz üçtü. yüz otuz üçten kırk beşi çıkartmam gerekiyor. Bir çıkartalım. yüz otuz üçten kırk beşi çıkarttığımızda kaç gelecektir? seksen sekiz olarak buluruz burayı. Geriye kalan dört sayının toplamını da zaten seksen sekiz olarak bulmuş olduk buradan. Örnek yirmi tane sayının ortalaması on ikidir. Bu sayılara toplamı altmış olan beş sayı daha ekleniyor. Buna göre yeni ortalama kaç olur demiş. Bakın yine şu klasik yazımızı yazalım. Aritmetik ortalama neye eşitti? Toplam bölü kaç tane sayı varsa buna bölüyorduk. Peki bakalım. yirmi tane sayının demiş. Yani o zaman demek ki burası yirmi. Peki toplamı nedir? Toplam yok. O halde toplamı yazdım. Eşittir. Kaça eşitmiş aritmetik ortalama? on ikiymiş. O halde toplamı kaç olacaktır? yirmi ile on ikiyi çarptığımızda iki yüz kırk olarak buluruz bu yirmi tane sayının toplamını. Bu sayılara toplamı altmış olan beş sayı daha ekleniyormuş. O halde bizim zaten yirmi tane sayının toplamı kaçtı? iki yüz kırktı. Bunlara toplamları altmış olan, bakın altmışı da ekledim, beş tane sayı daha ekleniyormuş. Buna göre yeni ortalama kaçtır? O halde toplamı ne olacaktır? Yeni toplam iki yüz kırk artı altmış olacaktır. Bölü bizim yirmi tane sayımız vardı. Üzerine beş sayımız daha geldi. Yani yirmi artı beş de aşağıdaki n tane olan sayımız olur. Bulacağımız değer yeni ortalamadır. iki yüz kırk ile altmış toplayacak olursanız üç yüz gelecektir. Bölü yirmi ile de beş topladığımızda yirmi beş olur. üç yüzü yirmi beşe böldüğümüzde cevabımız on iki olarak bulunur yeni ortalamamız. Örnek on tane sayının aritmetik ortalaması yirmidir demiş. Hemen aritmetik ortalama dediği için aklımıza hemen bu gelmesi gerekiyor. Toplam bölü n tane diyeceğiz. O halde on tane sayı dediyse bakın burası on. Aritmetik ortalama yirmi dediği için buraya yirmi yazıyorum. Ve içler dışlar yaptığımızda toplam ne olacaktır? iki yüz gelecektir. Demek ki bu sayıların toplamı iki yüz. Buna göre on sayının her birine beş eklenirse demiş. Yani o zaman biz bunların her birine beş ekleyecek olursanız ne olacaktır? beş, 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 on tane beş, elli eklemiş olursunuz. Zaten bizim sayılarımız toplamı iki yüzdü. elli de ekleyecek olursanız iki yüz elli olur. Oluşan yeni sayıların aritmetik ortalaması. Peki bizim sayılarımızın tanesi değişti mi? Hayır, değişmedi. Yine on tane. iki yüz elliyi toplayacak olursanız iki yüz elli bölü on Onlardan sıfırlar birbirini götürür. Ne olacaktır yeni ortalamamız? yirmi beş olarak buluruz buradaki sorunun cevabını. Burası ile ilgili bir özelliğimiz var. O da şu: n tane sayının aritmetik ortalaması eğer x ise bu n tane sayının her birinden y çıkarılırsa yeni aritmetik ortalamamız x eksi y olur. Eğer n tane sayının her birine y eklenirse yeni aritmetik ortalamamız da x artı y olur diye söylüyoruz burada. Biraz önceki soruda da aritmetik ortalamamız yirmi idi. Her birine beşer tane eklenmişti. O yüzden ne olmuştu? yirmi ile beş toplayacak olursanız yirmi beş bulursunuz ki biz de biraz önce aritmetik ortalamayı kaç bulmuştuk? yirmi beş olarak bulmuştuk. Eğer eklenseydi yirmi beş, eğer çıkarsaydık da o halde yirmiden beşi çıkartacaktık. Cevabımızı o zaman da on beş olarak bulabilirdik burada. Örnek bir güreş müsabakasına katılan dört sporcunun ağırlıkları bir hafta aralıklarla ölçülmüştür. Bakın burada bir hafta aralıklarla bu sporcuları ölçmüşler ve sporcuların ikinci ölçümdeki ağırlıklarının birinci ölçüme göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiş. Yani ilkinden ölçtüğünden ne olmuş? İkinci ölçtüğünde iki buçuk kilogram daha fazla gelmiş. Burada bir kilogram fazla gelmiş. Burada ikinci ölçümde üç buçuk kilogram düşmüş, azalmış, kilo vermiş. Burada dört kilogramlık bir düşüş olmuş ağırlığında. Sporcuların ağırlıklarının ortalaması ilk ölçümde elli altı kilogramsa ikinci ölçümde kaç kilogramdır diye soruluyor. Burada bakın kaç tane sporcumuz var bizim? dört tane sporcumuz var. Burada aritmetik ortalama nasıl yazıyorduk? Toplam bölü kaç tane varsa buna bölüyorduk. Peki buradaki sporcuların ağırlık ortalaması ilk ölçümde kaç gelmiş? elli altı kilogram. Yani buradaki ağırlık ortalaması elli altı. Kaç sporcumuz var bizim? dört tane var. O halde toplamı nasıl bulurum? elli altı ile dördü çarparak hemen kenarda elli altı ile dördü çarptığınızda altı kere dört yirmi dört, dört kere beş yirmiden iki yüz yirmi dört kilogram gelecektir. İlk ölçümdeki dört sporcunun ağırlıklarının toplamı. Bize ikinci ölçümde kaç kilogramdır diyor. Yani nereye soruyor? Ağırlık ortalamasının ikinci ölçümde kaç kilogram olduğunu soruyor. O halde toplam bölü n tane sporcularımız zaten yine dört tane olduğu için toplam neydi bizim ilk ölçümümüz? iki yüz yirmi dört. Birinci sporcumuzda ne olmuş? iki buçuk kilogramlık bir artış gerçekleşmiş. İkinci sporcumuzda bir kilogramlık artış olmuş. Peki üçüncü sporcuda üç buçuk kilogramlık bir düşüş gerçekleşmiş ve sonuncu sporcumuzda da dört kilogramlık bir düşüş gerçekleşiyor. Bu toplam dört sporcunun ikinci ölçümdeki ağırlıklarının toplamıdır. Bölü kaç tane kişi vardı? dört sporcumuz vardı. Bunun sonucu bize bu ifadenin ağırlıklarının ortalamasını verecektir. Burayı yapacak olursanız bakın iki buçuk bir daha üç buçuk, üç buçuklar ne olacaktır? Birbirini götürecektir. O halde iki yüz yirmi dörtten dördü çıkarttığınızda iki yüz yirmi gelir. Bölü dört. iki yüz yirmiyi de dörde böldüğünüzde ne olacaktır? beş kere dört yirmi. iki kaldı. Yine yirmiyi dörde böldüğünüzde yine beş olacaktır. Yani elli beş kilogram ikinci ölçümdeki ağırlıklarının ortalaması olarak bulunur bu soruda. Örnek dört x artı iki y ile y eksi x sayılarının aritmetik ortalaması on beşmiş. Yani bakın bize iki tane sayı verilmiş. Bunların aritmetik ortalaması on beş diyor. X ile Y sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır? Peki bu iki sayının aritmetik ortalaması nasıl bulunur? Bunun ikisini topla ikiye böl. O halde biz de öyle yapalım. dört x artı iki y artı y eksi x. Bakın bu birinci sayımız. Bu da ikinci sayımız. Toplam kaç tane sayı var? iki tane sayı var. O halde ne yaparım? ikiye bölerim. Burada da aritmetik ortalaması on beş olarak verilmiş. İçler dışlar yaptım. Burada da bir düzenleme yapalım. dört x'ten x'i çıkarttığınızda bakın üç x gelecek. iki y ile de y'yi topladığınızda üç y olarak bulunur. Eşittir. iki ile de on beşi çarptığınızda kaç olacaktır? otuz olarak buluruz burada. Her tarafı da üçe böldüm. X artı y eşittir ne gelecektir? on olarak bulurum. X ile y sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır diyor. Burayı nasıl bulurum? X ile y'nin toplamı iki tane sayı olduğu için ikiye bölmem gerekiyor. Bu bize ortalamayı verir. X ile y'nin toplamı zaten ondu. ikiye böldüğünüzde cevabımız kaç olarak bulunur? Aritmetik ortalaması beş olarak bulunur bu soruda. Örnek x ile y sayılarının aritmetik ortalaması altıymış. Hemen yazalım o zaman. X artı y bölü iki eşittir altıya. O halde x artı y kaç olacaktır? iki ile altıyı çarptığınızda on iki gelecektir. Y ile z sayılarının aritmetik ortalaması nedir? Y ile z'yi topla ikiye böl. Bu da dokuzmuş. Bunları iki ile çarpacak olursam da y artı z eşittir iki kere dokuz on sekiz gelecektir. Peki x ile z diyorsa madem x artı z'nin de aritmetik ortalaması on dört ise on dört ile ikiyi çarptığımda yirmi sekiz gelir x ile z'nin toplamı. Bize de buradan x kaçtır diye sorulmuş. Şu üç sayıyı taraf tarafa toplayalım bakın. X ile x'i topladığımda ne gelecek? iki x. Y ile y'yi topladığımda bakın iki y. Z ile z'yi topladığımda bakın iki z eşittir. Bunların da hepsini topluyorum. on iki, on sekiz daha otuz, yirmi sekiz daha elli sekiz gelecektir. Her tarafı da ikiye bölecek olursanız şurada bölelim. X artı y artı z eşittir yirmi dokuz olarak bulunur burası. Bize burada x kaçtır diyordu. O halde ben y ile z'nin toplamını bilirsem, ki biliyorum y ile z'nin toplamı kaçtı? on sekizdi. O halde on sekize kaçı eklersem yirmi dokuzu bulacağım. X buradan kaç gelir? on bir olarak buluruz buradaki x değerinin cevabını. Örnek bir sınıftaki kız öğrencilerin not ortalaması elli, erkek öğrencilerin not ortalaması altmış. Bu sınıftaki tüm öğrencilerin not ortalaması elli beş ise kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı nedir diye sormuş. O halde ben kızların sayısını da bilmiyorum, erkeklerin sayısını da bilmiyorum. O zaman kızların sayısına biz x diyelim, erkeklerin sayısına da y diyelim. O halde burada kız öğrencilerin not ortalaması elli ise madem buradaki kız öğrencilerinin Bütün almış oldukları notların toplamını nasıl bulurum? Aritmetik ortalama eşittir yine toplam bölü kaç tane varsa demiştik. Kız öğrencilerin kaç taneydi? X taneydi. Aritmetik ortalaması kaç? elli. O halde toplamı nedir? elli x. Yani kız öğrencilerinin toplam puanı ne olacaktır? elli x olarak bulacağım. Erkek öğrencilerin toplam puanını kaç olarak bulurum o halde? Not ortalaması altmış ise y tane ise o halde toplamı ne olacaktır? altmış y olarak buluruz. Bu sınıftaki tüm öğrencilerin not ortalaması demiş şimdi. E peki kızların toplamıyla erkeklerin toplamı yani elli x artı altmış y bu kız ve erkek öğrencilerin toplam notları bölü bunların tüm öğrencileri dediği için kızlar ve erkeklerin sayıları da x artı y idi. Bu da neye eşitmiş? elli beşe eşittir diye soruyor. Burada bir içler dışlar yapalım. Yani elli x artı altmış y eşittir elli beş x ve elli beş y gelecektir. Düzenleyecek olursam da elli x'i bu tarafa geçirdiğimde burada beş x kalır. elli beş y'yi bu tarafa geçirdiğimde de burada da beş y kalır. beşler birbirini götürürse y eşittir x geldi. Yani kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısına eşitmiş. Bize ne soruyor? Kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısının oranı nedir? Kız öğrencilerin sayısı x'ti. Erkek öğrencilerin sayısı y'ydi. Yani x'i y'ye böl diyor. Peki bunların ikisi zaten birbirine eşit geldi. Eşit iki sayıyı birbirine bölerseniz cevabınız kaç gelecektir? bir olarak buluruz buradaki sorunun cevabını. Geometrik ortalamayla devam edelim. N tane pozitif sayının çarpımının n'inci kuvvetten köküne bu sayıların geometrik ortalaması denir. Yani bize verilen x bir, x iki, x üç şeklinde, xn şeklinde verilen n tane pozitif sayının geometrik ortalaması G O ile gösterelim bunu da. Şu şekilde yazıyoruz. x bir çarpı x iki çarpı x üç çarpı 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 xn. Yani buradaki içerideki sayıların hepsini çarpıyorum. Kaç tane sayıya çarptıysam bunu o sayı derecesinden kökünü alıyorsunuz. Yani n'inci dereceden kök almış oluyoruz burada. Özelliklerimiz var. Bakın A ve B sayılarının geometrik ortalaması nedir? A ile B'nin çarpımının karekökü. Yani aslında burada gizli bir iki değeri vardır. Kareköklülerden hatırlıyoruz burayı. Bir diğer özelliğimiz de şudur. A, B ve C sayılarının geometrik ortalaması bakın. A çarpı B çarpı C üç tane olduğu için küp kök alıyoruz burada. Bir diğer özelliğimiz de şu. Aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşit olan sayılar birbirine eşittir. Buraya dikkat. Bir daha söylüyorum. Aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşit derse o halde bu sayılar kesinlikle birbirine eşittir. Burada dikkat etmeniz gereken bir özelliktir bu. Örnek üç ve yirmi yedi sayılarının geometrik ortalaması nedir? Bakın geometrik ortalamayı şöyle söylüyorduk. Ne yapıyorduk? Kaç tane sayı varsa n tane sayı var. Burada da bütün sayıları ne yapıyorduk? Çarpıyorduk bu sefer. Peki geometrik ortalamaya bakacak olursak geometrik ortalama şuna eşittir. üç ile yirmi yediyi çarpıyorsunuz. Kaç tane sayı var? iki tane sayı var. Yani karekök alıyorum o halde.
yirmi yedi ile üçü çarpacak olursanız seksen bir gelecektir. Kök seksen bir de kaça eşittir? dokuza eşittir. O halde bu sayıların geometrik ortalaması kaçtır? dokuz olarak bulunur burada. Bir başka özelliğimiz de şudur. A ile B sayılarının orta orantılısı x ise A'yı x'e böldüğümde ve x'i de B'ye böldüğümde bunlar birbirine eşit gelecektir. Yani x kare eşittir a çarpı b demektir veya x eşittir karekök a çarpı b şeklinde söylenir burada. Yani orta orantılısı demek bir nevi geometrik ortalamasını almak demektir. Yani biz burada a ile b sayılarının orta orantılısı dediğinde bunların geometrik ortalamasını al diyor. Yani o geometrik ortalamasının x olduğunu söylüyor. Örneğimize baktığımızda üç ile on iki sayılarının orta orantılısı kaçtır dediğinde yapmamız gereken şey şudur. Geometrik ortalamaya bakmaktır. Yani geometrik ortalamada nasıl yapılır? üç ile on ikiyi çarp. iki tane sayı olduğu için karekökünü al. üç ile on ikinin çarpımı otuz altıdır. Ve karekökten de dışarıya altı olarak çıkar. Yani üç ve on iki sayının orta orantılısı altı olarak bulunur burada. Örnek A ve B sayılarının geometrik ortalaması üçmüş. O halde nasıl yapıyorum? A ile B'ni çarpıyorum. Karekökünü alıyorum. Cevabı kaçmış? üçmüş. Aritmetik ortalaması altı demiş. Yani o zaman A artı B'yi topluyorum. ikiye bölüyorum. iki tane sayı olduğu için bu da altıymış. Buna göre A kare ve B kare sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır? Yani bana da A kare artı B kare bölü iki kaça eşittir diye soruyor burada. Burayı düzenlediğimizde A artı B kaça eşit gelecektir? iki ile altıyı çarptığımızda bakın on iki gelecektir. Bizim istenilen burada bakın A kare artı B kare istediği için A artı B'nin parantez karesine bakacak olursak o halde sol tarafın karesini aldıysam sağ tarafın da karesini almam gerekiyor. Birincinin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir. on ikinin de karesi kaç olacaktır? yüz kırk dört olarak bulunur burada. Bakın buradaki A çarpı B'yi buradan elde edeceğiz. Her tarafın karesini aldığımda karekök kareyi yok edecektir. A ile B'nin çarpımı da buranın da karesini aldığımda kaç gelir? dokuz gelir. O halde A ile B'nin çarpımı dokuzmuş. dokuz ile ikiyi çarptığımda da on sekiz gelir. O halde on sekizi de diğer tarafa geçirdiğimde A kare artı B kare yüz kırk dört eksi on sekiz olur. yüz kırk dörtten de on sekiz çıkarttığımızda cevabımız yüz yirmi altı olarak bulunur buradan. O halde A kare artı B kare yüz yirmi altı ise madem bize sorulan A kare artı B kare bölü iki aritmetik ortalamasıydı. A kare artı B kare yüz yirmi altı bölü ikiden cevabımız altmış üç olarak bulunur. Bu iki sayının aritmetik ortalaması. Örnek X ile Y'nin aritmetik ortalaması yirmi beş demiş. Hemen bakın X ile Y'yi topluyorum, ikiye bölüyorum ve cevabımız yirmi beşmiş. O halde X artı Y kaça eşittir? elliye eşittir. X ile geometrik ortalaması üç ve Y ile geometrik ortalaması dört olan sayı kaçtır? Ha, bize bir başka bir sayı soruyor. Buna da K diyelim. Yani o zaman X ile K'nın geometrik ortalaması üçmüş. O halde X ile K'nın geometrik ortalaması üç ve yine Y ile geometrik ortalaması, yani Y ile de K'nın geometrik ortalaması dört olacakmış. Bu olan sayı kaçtır? Yani bize K eşittir soru işareti diye soruyor. O halde X ile K'yı karesini alacak olursanız bakın dokuz gelir. Buranın karesini alacak olursanız da Y ile K'nın çarpımı on altı gelecektir buradan. Elimizde üç tane denklem var. Yani X artı Y elliymiş. X K dokuz, Y K on altı diyor. Bakın buradaki sayıları toplayacak olursam X K artı Y K dokuz ile on altıyı topladığımda bakın ne gelecektir? yirmi beş gelecektir. Niye topladım? Çünkü burada toplam olduğundan dolayı K ortak parantezi olduğundan K ortak parantezini alıyorum. X artı Y eşittir yirmi beş geldi. Biz zaten X artı Y'nin kaç olduğunu biliyoruz. ellidir. K ile ellinin çarpımı yirmi beşmiş. Yani elli K eşittir yirmi beş. Her tarafı da elliye bölecek olursanız yirmi beş bölü elli gelir ki bu da bir bölü ikiye eşittir. Bize de zaten K olan sayı kaçtır? Yani K'yı soruyor. Cevabımız bir bölü iki olarak bulunur bu soruda. Örnek dört A X eşittir iki B Y eşittir beş C Z eşittir on iki verilmiş ve bir bölü x artı bir bölü y eksi bir bölü z eşittir beş verilmiş. Bu şekilde ise diyor dört A artı iki B eksi beş C değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Bakın bize dört A X iki B Y verilmiş. Burada bakın dört A'lar var, iki B Y var ve bir de beş C'nin eksi beş C'si var ve bu da on ikiye eşitmiş. O zaman buradaki dört A X'i on ikiye eşitse madem buradaki dört A'yı yalnız bırakalım. Yani ne olur? on iki bölü X olacaktır burası. Peki iki B'ye bakalım. iki B Y eşittir on ikiymiş. Burada da iki B'yi yalnız bırakacak olursak on iki bölü Y olacaktır. Peki burada beş C Z verilmiş, eşittir on ikiymiş. Yine beş C'yi yalnız bırakacak olursanız da on iki bölü Z gelecektir buradan. Bizden istenilen değere bakacak olursak dört A artı iki B eksi beş C değeri kaçtır diyor. Yani bizim de burada zaten dört A, iki B, beş C hazır bekliyor. O halde dört A ile iki B'yi toplayacak olursam yani on iki bölü X ile on iki bölü Y'yi toplayacakmışım. Eksi beş C'yi çıkartacakmışım. Yani on iki bölü Z'yi çıkartacakmışız. Burada on ikiler ortaktır. O halde on iki parantezi alacak olursam bir bölü X artı bir bölü Y eksi bir bölü Z gelecektir. Peki bu ifade de zaten bize verilmiş. Yani bir bölü X artı bir bölü Y eksi bir bölü Z'nin beş olduğu verilmiş. Yani bu ifade beşe eşitmiş. Yani on iki çarpı beş oldu. on iki ile de beşi çarpacak olursanız cevabımız altmış olarak buluruz bu ifadenin değerini.